Engelliler için deprem kılavuzu. Deprem hepimiz için korkutucudur. Fakat engelli bireyler için bu süreç daha zorlu olabilir. Afetin engelli bireyler üzerindeki etkisini hafifletmek için deprem anında ve sonrasında neler yapılması gerektiği önceden bilinmelidir. Bedensel engelli bir bireysek şunlara dikkat etmeliyiz. Gece yatarken mutlaka protez, değnek, baston ve benzeri yardımcı araçlarımızı yakınımızda veya kolay ulaşabileceğimiz yerlerde bulundurmalıyız. Tekerlekli sandalyedeysek tekerlek frenini devreye sokup olduğumuz yerde kapan, tutun hareketini yapmaya çalışmalı ve mümkün olduğunca sandalyemizden ayrılmamalıyız. Tahliye sırasında bedensel engellilerin yardımcı araç, gereç ve cihazlarının zarar görmeden kurtarılabilmesi büyük önem taşır. Yaşam destek ünitelerine bağlı olan kişilerin tahliyesinde kişinin bu ünitelere ihtiyacı olacağı unutulmamalıdır. Zihinsel engelli bireyler için deprem anında ne yapılması gerektiğini şöyle sıralayabiliriz. Birey kendi imkanlarıyla hareket edebiliyorsa çök, kapan, tutun hareketini yapmaya çalışmalıdır. Zihinsel engelliler için üzerlerinde taşıdıkları kimlik ve iletişim bilgilerini içeren bilgi kartları yardım sürecini kısaltacaktır. Bu yüzden zihinsel engelli kişilerin yakınları veya bakım verenlerinin bu kartları önceden doldurması büyük önem taşımaktadır. Eğer zihinsel engelli birey bir öğrenci ise ve okulda deprem anını yaşamışsa, bu kişilerin tahliyesinde öğretmenlerin ve diğer görevlilerin yardımına ihtiyacı vardır. Öğrenciler bir zincir halinde el ele tutuşup tahliye oluyorlarsa, zihinsel engelli bireyleri bu zincirin farklı yerlerine dağıtarak tahliyeleri sağlanabilir. Öncesinden tahliye tatbikatlarının yapılmış olması gereklidir. Görme engelli bir bireysek deprem anında yapmamız gereken şunlardır. Çevremizdekilerden yardım istemeliyiz. Çevremizde yardım alabileceğimiz kimse yoksa sesleri dinleyerek kendimize zarar verebilecek tehlikelerden korunmaya çalışmalıyız. Çök, kapan, tutun hareketini yapmaya çalışmalıyız. Görme engelli bireylerin genellikle işitme duyuları gelişmiş olduğu için tahliye sırasında bir kişinin sesli komut vermesi ve komutun tek kaynaktan gelmesi karmaşa olmaması için çok önemlidir. Görme engelli birey bilmediği bir yerde depremle karşılaşmışsa seslere duyarlı olarak olduğu yerde kalmalıdır. Çünkü depremin verdiği zararı bilemez ve göremez. Unutmayalım. Engelli bir birey veya engelli bir bireyin yakını veya bakım vereni olarak tatbikatlar aracılığıyla olası afetlerdeki doğru davranış şekillerini öğrenmemiz çok önemlidir.
İşitme engelli bir bireysek deprem anında neler yapmalıyız? Öncelikle çök, kapan, tutun davranışını yapmalı ve dışarıdan gelebilecek tehlikeleri sürekli izler şekilde kalmalıyız. Afet anında varlığımızı başkalarına duyurabilmek için gerektiğinde kullanılmak üzere düdük bulundurmalıyız. Eğer tanıdığımız insanların olmadığı bir ortamdaysak, engelli kimlik kartımızı kullanarak destek ağındakilerle irtibat kurulmasını istemeliyiz. Engelli bireyler için deprem öncesinde alacağınız tedbirler, deprem anında ve sonrasında sergileyeceğiniz bilinçli davranışlar, sevdiklerinizle birlikte güvenli bir yaşam sürebilmeniz için önemlidir. AFAD, güvenli bir yaşam diler.